Bak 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 bak. Can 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 can. Senin göbeğin mi çıkmış birazcık? Göbeğin mi çıkmış?
Girebilir miyim?
Gel.
Vaktin varsa bir iki dakikanı alabilir miyim oğlum?
Tabii. Bak bak bak. Tamam tamam.
Oğlum, senden şüphelendiğim için çok özür dilerim. Yani senin suçlu olduğun nasıl aklımdan geçti bilmiyorum. Umarım affedersin.
Ya o görüntüleri kim görse şüphelenebilirdi. Anlıyorum bunu ama keşke bana sorsaydın. Her şeyi anlatırdım ben sana.
Haklısın. Zaten ne desen haklısın yani. Tabii ki sormalıydım. Ne bileyim böyle bir şey düşünüyorsam e, e, açıklamana fırsat vermeliydim. Yapamadım oğlum. Yani görüntüleri izlediğimde, izledim ve seni orada gördüm ya, ne yapacağımı şaşırdım ben. Ne düşüneceğim? Ne yapacağım? Nasıl davranacağım? Ne yaşıyorum ya dedim. Şaştım. Bırak şaşırmayı. Ben yıkıldım oğlum. Benim canım acıdı yani. Ne bileyim o görüntülerde senin yerine kim olsa belki böyle düşünmezdim. Gerçekten yani teyzem olsa, hatta Nazo belki böyle düşünmezdim ama seni görünce canım çok yandı içinde soramadım. Çok özür dilerim.
Anlıyorum. Gerçekten. Çok zor bir durum. Yani olabilir sanırım, evet. İnsan ne yapacağını bilemeyebilir.
Peki affettin mi?
Affettim.
Mualla'nın sağ koluna bak. Üç kuruş parayla kesiyor.
Gökte ararken yerde buldum seni. Demek burada saklıyordu annen seni ha? Bravo. Behram Dicleli'yi vurdur. Mualla Dicle'nin evinde saklan. İyi cesaret. Tam bir deli cesareti, tam. Senin kafan çalışmıyor mu kızım? Ha? Hiç düşünmedin mi? Behram'ı vurdurursam annesi yakamdan düşmez. Burnumdan fitil fitil getirir demedin mi? Ha? Aşiret beni sağ bırakmaz. Lime lime eder demedin mi?
Çekil yolumdan. Çekil yolumdan bak çok kötü olur.
Hı, ne olacak? Beni de mi vuracaksın? Vur hadi. Sen de o yürek varsa bas o tetiğe. Bas!
Zeliş! Zeliş ne yapıyorsun sen kızım? Kızım sen ne yapıyorsun?
Anne sakın karışma. Sakın karışma. Çekil yolumdan.
Bassana tetiğe. Vur hadi. Vur!
Bırak beni gideyim.
Hesabı ödemeden nereye gidiyorsun?
Zeliş yapma. Katil olursun annem.
Anne karışma. Çık odaya. Çabuk çık odaya.
Duydun mu Eko? Çekil yolumdan diyor kızın. Karışma bence. Dur bakalım ne yapacak? Acaba o tetiğe basabilecek mi? Basamayacak mı? Bana sorarsan basamayacak. Çünkü korkak.
Vururum seni, öldürürüm seni.
Zeliş yapma! Vursana hadi. Vur! Katil!
Anne.
İko, İko aç gözlerini. İko bana bak gözlerine. Hayır, hayır. İko. Yardım edin imdat!
Hoca hanım iyi misiniz?
Koş ambulans çağırın çabuk. İko, İko aç gözlerini İko.
Alo, acil bir ambulans istiyoruz.
Aç gözlerini.
Yaralımız var.
İyileşeceksin. İko bak gözüme bak İko.
Ne oluyor ya?
İko. İmdat!
Aa, aa.
Teyze.
Ambulans çağırın çabuk.
Ne oluyor ya?
Teyze ne oluyor?
İko.
Ne oldu?
Ne oluyor ya?
Ambulans çağırdınız mı?
Kim vurdu?
İko
Çağırdık hoca hanım.
Ne?
bana bak.
Ne oldu? İlknur?
Kim vurdu ya?
Zeliş vurdu Zeliş.
Ne oldu?
İko.
Çekil çekil, ne oldu?
Koş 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 yardım et bir şey yap.
Ben ne yapayım, doktor muyum ben?
Kızım yıllarca tıp okudun bir şey yap kadın ölüyor.
Hadi İlknur, duyuyor musun beni? Bu...
Kanaması var hadi.
Ensar tut şunu, bastır bastır. İlknur, İlknur. Ey battaniye Öznur, Öznur battaniye.
Koş koş battaniye getir.
Bas şuna, bas, bas, bas.
Koş.
Duyuyor musun beni?
Çabuk. Geliyor mu ambulans?
Yolda Nazan Hanım.
İko aç gözlerini İko.
Üstünü ört, üstünü ört.
İko. İko. İko aç gözlerini. İko.
Ben C P R yaptım ama nabız hala çok düşük.
Tamam, monitorizasyona başlayacağım hemen.
Tamam.
Bir dakika bir dakika ben geliyorum.
Tamam ben de gelirim birazdan.
Tamam.
Kimi arıyorsun?
Ozan'ı, Zeliş'in kocası sonuçta.
Ensar Zeliş nerede? Niye bakıyorsun oğlum? Zeliş nerede? Ha? Lan Behram'ı vuran kız evimize geliyor, silah çekiyor. Kaçırıyor musunuz oğlum elinizden? Nerede oğlum Zeliş? Ne yapıyorsunuz lan siz?
Yok, duymuyor galiba Ozi.
Ya tamam arama artık.
Ya iyi de haberi olmasın mı Allah aşkına onun?
Canım olsun olsun da yani. Ne olacak? Allah Allah şimdi bulacak da Zeliş'i adalete mi teslim edecek? Bırak Allah aşkına. En azından bu gece rahat uyusun çocuk. Anneni de telaşlandırmayalım, sabah ararsın işte.
Nasıl gözünüzden kaçırırsınız oğlum? Bu ne demek ya? Ya kız elinde silah geliyor salonun ortasında annesini vuruyor. Demiyor musunuz oğlum biz bu kapıları kapatalım? Bu karambolde kız belki kaçar, yakalayalım kızı. Ha? Burada lan!
İlknur ablayı öyle yerde kanlar içinde görünce Boşluğumuza geldi. Hata ettik abi.
Bulacaksınız Ensar. Tamam mı? Artık yerde mi bulacaksınız, gökte mi bulacaksınız? Nerede buluyorsanız bulun, o Zeliş'i buraya getirin.
Tamam abi.
Kahraman, bana bak. Teyzem bulmadan polise ihbar mı etsek acaba ha?
İyice mi ortalığı ayağa kaldıralım Nazo? Ha? Zaten Dicleliler manşetten düşmüyor. Polise haber verirsek direkt manşetiz. Böyle mi yapalım?
İyi de teyzem Zeliş'i bulursa ona ne yapacak tahmin edebiliyorsun değil mi?
Tamam Nazo, ben de bu yüzden ben bulayım diyorum işte. Sakin ol. Engelleyeceğim teyzemi. Bana öyle bakma ya. Ben de farkındayım Nazo. Tamam, bu Zeliş denen aşağılık Behram'ı vurdurttu biliyorum. Kardeşimi bu hale getirtti. Ama ben de istiyorum ki onu yakalayınca adalete teslim edelim. Ben de bundan yanayım.
Umarım. Umarım kahraman. Yani beni hayal kırıklığına uğratmazsın umarım.
Ben anlamıyorum ama gerçekten yani kız bu evdeydi ve biz günlerdir fark etmedik mi?
Bir tuhaf hali vardı İlknur ablanın zaten Oylum Hanım. Yani odasının kapısı hep kilitliydi. Herhalde diyordum bir şey saklıyor.
Allah Allah.
Meğer kızını saklıyormuş.
Cesarete bakar mısınız? Mualla yakalasa neler yapardı Zeliş'e farkında mısınız?
Yani her şeyi göze almış, kızını bu evde saklamış ya. Ama kızı tuttu onu vurdu.
Allah aşkına Nazoş ne diyorsun? Bastı gitti. Kadın öldü mü kaldı mı? Kanlar içinde yerde yatıyor ya. Yuh ya.
Hani böyle evladın olacağını hiç olmasın daha iyi.
Oğlum.
Kahraman, yeşil çay ister misin?
Olur tabii. Gerçekten İlknur'un hayatını kurtardım, farkında mısın?
Yok canım. Ya daha bir şey belli değil. Hastaneden iyi haber gelsin de inşallah.
Gelir gelir, iyi haber gelir, merak etme. Tıbbı niye bıraktın?
Dansçı olmak istiyordum.
Dansçı mı?
Hı hı.
Ee, şimdi ne dansı yani?
Modern dans.
Niye yapmadın peki?
Yeteneksizmişim.
Allah Allah, hiç yeteneksiz olduğunu düşünmüyorum da.
Ya öyle demeyelim tamam ama yeteri kadar yetenekli değilmişim meğer. Öyle sanmışım. Ne olur hiç anlatmayayım, çok uzun. Hem de trajikomik bir hikaye. Ama tıbbı dans için bıraktım. Dansçı olacağım sandım. Olamadım. Yani aslında hiçbir şey olamadım. Gördüğün gibi işi gücü olmayan, herhangi bir hayali, bir planı olmayan biriyim. Hiç tanımamışım kendimi. Ne yapabiliyorum? Gerçekten ne yapmak istiyorum? Hiç düşünmemişim. Öyle bir hevesle karar vermişim. Şimdi de öylesine yaşıyorum işte.
Ne bileyim hani şey derler ya, yani hayat sen planlar yaparken başına gelenlerdir. Değil mi? Belki de öyle.
Gerçekten öyle. Bak bana. Dansçı olmak istiyordum. Anne oldum. Şimdi de bu evdeyim.
Yani bu, bu kadar kötü bir şey mi bu?
Değil. Can var artık. Onun sayesinde değil. O benim her şeyim ama onun dışında her şey ortada.
Ne bileyim oğlum, belki de hayatın bahsettiğin gibi değildir ya. Yani hiçbir şey için geç değildir. Belki tıp okumaya devam edersin, belki başka bir şey okumak istersin. Yani bence her şey senin elinde. Ve bütün bu süreçte emin ol ben senin arkanda olurum hep. Yani mutlu olman için elimden ne geliyorsa yaparım.
Kahraman, hastaneye gitmiyor muyuz?
Tamam doğru. Tamam hadi.
Bana da haber verin.
Teşekkür ederim.
Teyze,
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. De. Bir kuyu ameliyata aldılar. İnşallah çıkar.
ne diyor doktorlar?
Kritik diyorlar.
Vallahi teyze aklım almıyor ya. Kadındaki cesarete bak, senin oğlunun katilini senin evinde sakladı.
Anne oğlum, anne. Her anne bunu yapar evladı için. Ben olsam ben de yapardım. Canımın pahasına saklardım çocuğu.
Ya peki yanlışlıkla mı vurmuş annesine?
Yok. Yanlışlık değil, bayağı bana doğrulttu silahı. Tam sıkarken İlknur girdi araya.
Senin için kendini feda etti yani.
Maalesef.
Bayağı İlknur'a hayatını borçlusun yani.
Sorma kahraman sorma. Evladıma kıyan zalimin anasına hayatımı borçlandım.
Oylum. Uyuyor mu?
Uyuyor.
Baktım yoktun da e, merak ettim.
Anneme gitmiştik. Ya olan biteni Ozan'a yüz yüze anlatayım istedim.
Ne yaptı peki? Şok oldu tabii.
Yıkıldı. Zeliş'i sordu. O nerede dedi. O da yok ortada. Yani nasıl toparlayacak bilmiyorum.
Haklı. Ne yapsın yani, ne desin ki? Ya düşünüyorum da kadın teyzemi kurtarmak için kendini feda etti.
Aslında kızını kurtarmak için feda etti. E kızı katil olacaktı kahraman. Evlat sonuçta. Evladı için her şey yapar.
Bence sen de yaparsın. Yani can için her şeyi yaparsın eminim.
Yaparım.
Neyse uyandırmayalım şimdi.
Tamam. Ya kahraman. Yani Zeliş yüzünden hani Mualla Ozan'ı suçlamaz değil mi?
Doktor ameliyat iyi geçti dedi.
Ne zaman kendine gelirmiş?
Bir şey demedi ama bugün kendine gelir herhalde. Ciğerinden bir lob almışlar.
Kadın seni kurtarırken ciğerinden oldu ya.
Bütün ciğer değil, bir lobunu almışlar. Bir lobunu. Sanki bütün ciğer gitti.
Ha tamam o zaman.
Nasıl gerçekten teyzem bu kadar zalim mi, bana mı öyle geliyor? Ya kadın teyzem için kendini feda etti.
Yok. Kızı için kendini feda etti.
Ha sen de teyzem gibi düşünüyorsun yani.
Hayır canım. Yani ben benim düşüncem değil. Teyzem öyle düşünüyor. Teyzem iki tane evladını kaybetti. Birini hastalıktan, diğerini de kadının kızı yaşarken ölüye çevirdi işte. Yani sadece teyzemi anlamaya çalışıyorum o kadar.
Herkesi suçlayacak diyorsun değil mi? Zaten Zeliş'i, İlknur'u, Ozan'ı.
Yani Ozan'ın bir suçu yok. Biliyorsun.
Annesinin de hiçbir suçu yok. Onun için diyorum zaten. Teyzem bulmadan Zeliş'i polisin bulması lazım.